Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir açıdan karşılıyorum. Tripodu bu şekilde koydum. Alınabilir ama umarım güzel bir görüntü vardır. Çünkü ışık bu şekilde geliyor ve öteki türlü ters ışık oluyordu. Ben de bu şekilde ayarlamam gerekti. Daha iyi gözüksün ve ışık daha iyi gelsin diye. Bugünkü videom Watsons'tan alışveriş yapmış. Bayağı oldu bu alışveriş yapalı Watsons'tan. Ama yine de ben göstermek istedim. Çünkü ürünleri falan denedim ve yorumlamak da istiyordum aynı zamanda. Hani sadece gösterip geçmek yerine aldım, kullandım, beğendim, beğenmedim. Hem biraz da yorumlaşmış oluruz diye düşündüm. Kutusunu kadar beklettim yani. Hiç atmadım kutusunda. Bayağı oldu. Ben ne zaman aldığımı hatırlamıyorum ama bayağı olduğunu biliyorum yani. Açıyorum ürünü. Açamıyorum. İlk göstereceğim ürün Natural by Watsons'ın pirinç özlü vücut nemlendiricisini, vücut serumu diyor. Serum yazmışlar buraya. Neyse, ben bunu vücut nemlendirmek için aldım. 40 TL'di ben aldım ama şu an fiyatı kim bilirdir bilmiyorum. Dediğim gibi alışveriş yapalı çok oldu. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Watsons şöyle bir indirim yapıyordu. İşte 500 TL üzeri yapana 250 TL Watsons puan veriyordu. Ben de o şekilde yapmıştım. Yani 500 TL'lik alışveriş yapmıştım. O alışverişi yaptım. Ürünler geldi. Para yüklendi karta. Watsons Club kartına. O alışveriş bu alışveriş. Yani 250 TL'yi ben puandan yaptım. Anlatabildim <laughs> şimdi. Biraz karıştırdım ama öyle yani. O yüzden ben buraya hiç para vermedim bu alışverişe. İndirim sayesinde. Bu böyle çok güzel bir nemlendirici. Kullandığım süre zarfında da beğendim. Alerji yapmadı. Onu söyleyebilirim. Bakın böyle çok güzel jelimsi bir yapısı var. Böyle hızlı da emiliyor. Yağlı bir his de bırakmıyor. Güzel bir kokusu var. Böyle gayet de güzel nemlendiriyor. Ben bunu el için de uyguluyorum. Yani ayrıyetten bir küçük bir el kremi almak yerine vücut kremlerini el kremi olarak kullanabilirsiniz zaten. Ben öyle yapıyorum. Yani çok fazla ciddi bir el kuruluğunuz varsa tabii ayrı bir el kremi kullanabilirsiniz. Yani yağlı bir his bırakmıyor. Sadece böyle nemlendirdiğini hisseden bir hissi var. Sonra şöyle bir duş jeli aldım. Bu markanın bende dudak lip balmı vardı. Çok memnun kaldığım bir ürün değildi. Ama bu da çok güzel indirime girmişti herhalde. 15 lira falandı. Kokusu gayet güzel. Duş jeli. Daha hiç deneme fırsatım olmadı. Yani başka duş jelim olduğu için onu kullanıyorum. O bittikten sonra buna geçeceğim. Ama kokusu çok güzel. Hani bir duş jelinden ne bekleriz? İyi temizlesin. Kokusu güzel olsun. Nemlendirsin o. Yani ben de öyle ekstrem bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Kokusunu tarif edeyim. Böyle tam böyle fresh bir kokusu var. Hani böyle çok çileksi veya çok böyle boğucu bir kokusu yok. Bence fresh güzel bir kokusu var. Ben bu ürünü sevmiyorum. <laughs> Bu ürünün ambalajını koyacağım. Çünkü ben internet sitesinde alırken bana öyle bir ambalaj geleceğini düşünüyordum. Çünkü Ürün bana geldiğinde böyle şeffaf olmayan böyle beyaz bir ambalajla geldi. Normalde bu ürünün ambalajı şeffaf. İçinde aloe vera'yı görüyorsunuz siz. Ambalaj farklı bir şekilde geldi ve hatırladığım kadarıyla şöyle hani olur ya bir koruma bandı, hani olmasa bile şurada bir şeysi olur sanki, yoktu diye hatırlıyorum ama %100 emin de değilim. Belki vardır ama hani sanki ürün açılmış gibi geldi bana, bilmiyorum, böyle içinden öyle bir his geçti. Ama dediğim gibi ürünü indirimle aldığım için ve bildiğim kadarıyla iade ettiğimizde para puan geçersiz sayılıyormuş. Ürünü falan iade edersek. O yüzden ben iade etmedim. Zaten öyle çok bir kafamda soru işareti kalmamıştı. Ta ki bunu annemin suratına sürdüm. Kıpkırmızı etti annemin suratında. Okey, alerjisi olabilir. Belki aloe vera jeline ama bizim Watsons'ta 35 TL falan böyle ucuz bir aloe vera jeli var. Annem onu kullanıyor ve çok memnun. Ben de annem onu çok seviyor. Biraz da pahalı bir ürün alalım. Hani 100 liraya falan da bu. Hem daha iyi olsun, içeriği de daha iyi olsun diye bunu almıştık. Ama annem de tam tersi alerji yaptı. Ben kullandım. Ben de alerji yapmadı. Ama ben bir hafta, işte 1,5 hafta falan kullandıktan sonra bir gece suratıma sürdüm. Ve şuram ve şuram bir kızardı. Ve yanma batma olmadı. Sadece kızardı. Anlamadım. Hemen yıkadım tabii ki de. Ama beni şaşırttı yani. Normalde bir ürün sürersiniz, alerji yaparsa yapar, yapmazsa yapmaz. Ama bu ürün ben bir hafta boyunca kullandım. Bir haftanın sonunda kızarttı. O benim biraz şaşırttı ya. Belki cildimin hassas bir dönemine geldi ama ben bu ürüne pek güvenemedim. Aynı zamanda ürün bu arada orijinaldir. Yani zannetmiyorum. Watsons'tan aldım yani. Watsons'ın kendi sitesinden aldım. Ama ürünün ambalajı farklı, kendisi farklı. Hani dedim acaba ambalaj değişikliğine mi gidilmiş ama sitede keşke değiştirselermiş ambalajın. Ambalaj değişikliğine gidilecekse de. Ben bu arada bu ambalajını beğenmedim. Tek ambalaj ben daha şeffaf ya, içi daha güzel gözüküyor. Neyse, ambalajla alakası yok bu. Ablam şu an kullanıyor. Ablam şu an bir alerji yapmadı gibi. <laughs> Bilmiyorum, tam da emin değilim yani. Ama onu da yapabilir her an. Yani çok memnun kaldığımız bir ürün olmadı. Keşke onun yerine başka bir ürün alsaymışım dedim yani. Bir de yapısını şöyle göstereyim. Elime süreyim hadi. Elimde çok dediğim gibi sürer sürmez alerji yapmıyor zaten. Göstereyim. Yani normal bir aloe vera jel yani, öyle garip bir şey değil. Bu arada hani diyeceksiniz altına bir şey sürdün mü, ne bileyim alerji yapacak bir şey. Altına da çok bir şey sürmedim. Yani bir tonik vardı. Ben de o toniği sürekli sürüyorum. O alerji yapacak değil yani. Bir ürün daha kaldı. Onu da göstereyim hemen. Şöyle Frudia markasının siyah nokta giderici miydi kız bu? Yani peeling pedi gibi bir şey. Böyle peelingle ovuyorsunuz gibi bir şey. Ben kullanmayacağım. Ablam kullanacak. Ablamın siyah noktası var ve onu işte geçirmek için falan böyle ürünler falan istiyordu benden. Ama bakın diyor zaten orada ölü deriyi tabakasına uzaklaştırır falan diyor. O yüzden birazcık dikkatli kullanmak gerekiyor bu tarz ürünleri. Bu arada son bir ürün daha var ama o ürün bitti ve annem kutusuna atmış. <laughs> Kutusuna attığı için de ben şimdi size burada tarif edeceğim ne olduğunu. Aslında göstereceğim biraz da. Onları biraz karışık. Dermelix markasının selülit karşıtı kremi. Biz bu alışverişte o kremi almıştık ve annem de bu alışverişi aldığımız gün o ürünü açıp kullanmaya başlamıştı ve o ürün bitti. Annem çok beğendi selülit karşıtı kremini. Böyle biraz yakıyor ve sporla birlikte destekliyor.
Bu sayede Dermenix steroid karşıtı kremi bir daha almamızı istedi. Ama Watsons'tan alamazdık. Çünkü Watsons'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar fazla alışveriş yaparsanız yapın kargo parası ödüyorsunuz diye biliyorum. Aynı zamanda bir türlü indirime girmiyordu. İndirime girmesini falan beklerken bir baktım Dermenix Trendyol'daydı herhalde. Ya da hepsi burada, hangisi bilmiyorum. Orada Dermenix'in bu ürünü 99 TL düşmüştü. Normalde böyle 140 falan oluyordu. Gördüğümde dedim ha almam gerekiyor. Anneme de söyledim bak hani böyle böyle. Annem dedi ki 2 kutu al o zaman dedi. İndirimdeyse. Biz aldık. Hızlı bir şekilde aldık bu arada. Hiç bakmadık. Meğersem <laughs> Dermenix'i takip edersek 15 TL'lik kupon muydu? 10 TL'lik kupon kazanacakmışız. Yani kutu da böyle. Ben çok beğendim bu arada kutusunu. Şimdi 2 tane aldık dedik. Şöyle. Ben bu arada Reels'ını çektim. Bence mutlaka Reels'ını izleyin. Şöyle. Burada bir tane daha vardı. Annem de şu an o. Gidip alacağım. Üşeniyorum. <laughs> Önce bir anlatayım da sonra getiririm. Böyle bir ürün. Şöyle. Ama bilin bakalım bu ne? Glikolik asit. Bu da asit olduğu için. Bu da asitli olduğu için bir kağıt maske. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Bir de bu tarz asitik maskeleri suratınızı çok bekletmemeniz gerekiyor. Mesela burada kaç dakika demişler? 15 dakika minimum ama bence daha az bekletin siz. Alışkın olmayan bir cildiniz varsa bence 15 dakika biraz fazla ya. Ben bilemedim. 5 dakika falan bekletin yani. Ürün böyle. Açık olan bu dediğim gibi. Kokusu da limonla karışık bir şey kokuyor. Elinize zarar verebilir bu arada. Elinizi yıkayın veya eldivenle uygulayın artık. Hangisi size için daha rahat gelirse öyle yapın. Dermenix bir de şöyle tatlı testerlar koymuş. Onu da göstereyim.
Arkadaşlar selam. Burada hiçbir şey anlatamadığım için şimdi araya girmek istedim. Bu ürün silgi gibi soyuluyor ve cildinizde ölü derileri yok ediyor ama tahriş etmiyor. Bu şekilde bunu söylemeye çalışmıştım video boyunca. Söyleyememişim. O yüzden ben de ekleme yapıyorum.
4 tane daha tester koymuşlardı. Onları anlattığım videoyu maalesef bulamadım. O yüzden böyle 4 tane tester koyduklarını söylemek istedim. Arkadaşlar ya küçük bir şey söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz mikrofon için çok heyecanlıydım ya. Böyle bir kablo gibi bir şey alacaktım. Ben o kabloyu takıyorum ve mikrofonu da takıyorum tabii o kabloya. Ve cızırtıyor arkadaşlar. Mikrofon gerçekten cızırtıyor. Ağlayacağım. Çok mutsuzum gerçekten. Hatta bir deneyelim belki hani görmek istersiniz. Bahsetmiştim işte böyle kablo alacağım vesaire. Daha güzel ses kalitemiz olacak. Olmadı. <laughs> Böyle bir kablo, böyle bir şey aldım işte. Böyle takayım. Cızırdıyor arkadaşlar. Gerçekten mikrofon cızırdıyor ve bunu çözebilir miyim bilmiyorum. Birkaç video baktım ama tam anlayamadım. Çözersem çok iyi olacak. Çözemezsem bitti. Zaten çok ucuz bir mikrofondu ama belki güzel olurdu bir umut. Olmadı. Göstereyim şimdi. Evet, şimdi mikrofonla konuşuyorum. Gerçekten cızırdama oluyor yani çok üzücü bir şekilde ama öyle bir göstermek istedim size de boşa gitmesin <laughs> en azından aldığım mikrofon ve kablosu. Yorumlarda tartışalım nasıl bir ses kalitesi var. Büyük ihtimal cızırdıyordur ama siz yine de konuşun. Yorum yazın da yeter arkadaşlar. Bir de mikrofonsuz ses kalitesi nasıl onu da yazarsanız sevinirim. Ben beğeniyorum mikrofonsuz ses kalitesini ama mikrofonlu olsa da daha iyi olacaktı. Daha belki iyi gelirdi sesim. Ama yapacak bir şey yok. Mikrofonsuz devam ederiz. Umarım şu an çok rahatsız etmiyordur sizi. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın.